Evet Serengül Hanım, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk.
Şimdi diyeceksiniz ki nerede kamera? Diyeceksiniz ki ben sizi biliyorum. Ee, önce kendi zayıflasın.
Bu kilo.
Kadıncağız hamile. Baştan söylüyorum, kaç aylık?
Hamileyim, evet. Şu an sekiz aylık oldu. Yani artık kırk günün altına düştük.
Hadi bak, ay sizi ayakta tutacağım böyle hamile hamile ama.
Yok, daha güzel.
Şimdi sevgili seyircilerimiz, Serengül Hanım daha önce bu yöntemle on beş günde kırk kilo vermiş.
<laughs> Tam tersi.
Pardon kırk günde pardon <laughs> kırk günde on beş kilo vermiş.
on beş kilo verdim, evet.
kırk günde on beş kilo. Kendi bu yöntemi bizzat denemiş. Deneyenler ve çok güzel sonuç alanlar var.
Evet.
Geçtiğimiz programda da bize katıldığınızda bunu duyurmuştuk. Yöntemin adı biorezonans.
Evet.
Nedir bu uygulama?
Biorezonans, e, vücuda ses dalgası verilerek bağımlılık yapan negatif maddelerin ortadan kaldırılması. Hani bunu e, bir M R'a girdiğinizde, bir tomografiye girdiğinizde nasıl patolojik durumlar tespit ediliyorsa burada da bağımlılık yapan maddeler tespit ediliyor.
Ee, bağımlılık yapan maddeden kastınız ne? Benim bağımlılık yapan bir maddem yok ama kilo veremiyorum mesela.
Mesela bu nasıl olabilir? E, bağımlılık yapan maddeler e, şeker, un, evet, e, nikotin, e, yasaklı maddeler, çikolata, tuz çok fazla.
Şeker, un vesaire mi? Çikolata. Tuz, e, tuz da doğru.
Evet, tabii tabii kilo vermeyi kesinlikle durduran bir madde.
Su tutuyor çünkü.
Su tutuyor. Evet, ödem yaptığı için kilo vermeyi durduruyor. Bunları silme işlemi, yok etme işlemi uyguladı, uyguluyoruz ve kişinin o isteği ortadan kalkmış oluyor. Ve bu sayede de kolay kilo vermiş oluyor.
Ee, peki ne yapıyoruz mesela? Başvurduğumuzda geldik, kilo vermek istiyorum Serengül Hanımcığım.
Hı hı.
Ben de kırk günde on beş kilo vermek istiyorum dedim ve başvurdum. Beni neler bekler?
Evet. Sizi neler bekler? Kişi geldiğinde ilk e, seansın öncesinde kesinlikle bir şey yapmasını istemiyoruz. Direkt e, uygulamaya gelip e, bir cihaz yardımıyla yapıyoruz biz bunu. Cihaza giriyor. Cihazda ilk önce, ilk uygulamamızda e, şeker silme işlemi yapıyoruz. Şeker nedir? Enerjidir. Enerjiyi ilk önce kişiden kestiğimiz zaman bu sefer saldırma ve e, kan şekerinde düşme, o m, diyetlerde yaşadığı, evet, e, halsizlik, bitkinlik olayı olmadığı için, evet, evet, evet.
Stres, stres, kaygı.
Çünkü iştah kapanıyor ya, kapandığı için kişi saldırmıyor. Bu yüzden de daha kolay kilo veriyor.
Onu peki nasıl sağlıyorsunuz? O girdiğimiz makinenin yaydığı elektrikle mi?
Evet, manyetik dalgalarla.
Peki o manyetik dalgalar benim vücudumun başka bir yerine zarar verir mi?
Tam tersi iyileştirir. Tam tersi. Hı hı. Çünkü şöyle, bunu e, kişilere de gelen danışanlarımıza da şöyle açıklıyorum. E, sevmediğiniz bir insanı yaşam alanınıza almazsınız.
Tabii.
O negatif ve pozitif elektrik sizi e, şey olumsuz etkilediği için. E, biorezonans terapide Ritmik ses dalgaları verildiği zaman o vücutta bulunan bağımlılık yapan madde, patolojik durumlar, hastalıklar ne varsa yok etme işlemine geçiyor. Diyor ki bu vücutta olmaması gerekiyor.
O zaman o zaman müthiş bir şey bu. Yani bu sadece sizin kilo vermenize destek olmuyor.
Değil, başka hastalıkları tedavi ediyoruz.
Aynı zamanda mesela e, stres, e,
Hı hı. Fibromiyalji,
ağrılar,
ağrılar tabii, migren rahatsızlığı var, fibromiyajisi var, mide rahatsızlığı var. Bunlar geçmeye başlıyor kişide. Seansa girdikçe.
peki panik atak, kaygı, bunlar da mesela çağın hastalığı, bunlar da bazen ruh durumumuzla ilgili.
Evet, evet, evet. Hı hı.
Niye soruyorum?
Beyin rahatsızlığı kesinlikle.
Aynı zamanda ruh durumunu düzenlediği için onlara da destek olur mu?
Hı hı. Kesinlikle. Çünkü çok relax bir insan haline geliyorsunuz. Hani çok agresif, sinirli, saldırgan bir kişiyseniz burada daha stabil, rahat, kendinizi daha iyi hissettiğiniz bir an.
Biz kocaları tutup size getirelim. <laughs> Değil mi? Hayatım kilo vereceksin, gençleşeceksin diye götür Serengül Hanım'a. Hem böyle adam kilo versin hem de pamuk gibi olsun.
Bir rahatlasınlar. <laughs> İnanın gelen kişilerden bazen şunu duyuyorum. Diyorlar ki bunu evimize götürsek, her zaman kendimizi <laughs> bağlasak ne olur? <laughs> Çünkü ritmik ses dalgaları budur. Yani mesela bir yerde deprem oluşturmak istiyorsanız ritmik ses dalgası vererek deprem oluşturabilirsiniz.
E tabii şimdi ben hayalimden canlandıramıyorum. Siz bunu yaptığınız için canlandırıyorsunuz.
Evet.
Ritmik ses dalgası ne? Mesela geldim, e, kilo vermek için konuşuyorum bunu.
Hı hı.
Makineye mi sokuyorsunuz beni? Nasıl bir şey?
Evet, bir cihaza giriyorsunuz. Burada kulaktan ses dalgaları veriliyor ama ritmik ses dalgası. Ve bu ses dalgası kişiyi etkileyen ses dalgası değil. dört yüz kırk hertz e, duyuyoruz.
Biz ama duymuyoruz onu.
Çok hafif bir duyuyorsun ama bu sizi rahatsız edecek bir duyma değil.
Ha, derinden geliyor.
Evet, duyma değil. Çok sizi rahatsız edecek bir duyma değil. E, o ritmik ses dalgaları hangi e, patolojik durum varsa ona çarpıyor ve duruyor. Çarpıyor, duruyor.
Allah Allah.
Çarpıyor, duruyor. O her durmada, her e, o hücreyi etkilemede oradan yok etme kısmına geçiyor. Mesela şöyle bir konuyu değinelim. Dokuyu açtığınız zaman işte cilt altı, sonra onu açın fasya, onu açın diğer işte kas, bir sürü dokuyu. En sonunda D N A'ları falan da geçiyoruz, atomları geçiyoruz. En alt kısımda ne var biliyor musunuz Nur Hanım? Rezonans var. Hücreler şu şekilde titreşim halinde. İşte bunları söylemesindeki bilim adamlarının özellikle biorezonans demelerindeki sebep bu. Rezonans. O hücreler sürekli iletişim halinde ve çözemiyorlar bunu. Nasıl bir frekans gönderdiklerini çözemiyorlar. Şu şekilde iletişim halinde.
Peki sadece o frekanslar mı beni kilomdan kurtarıyor? Yani yediğime içtiğime falan dikkat etmiyor muyum?
Tabii ki dikkat edeceksiniz. Hadi tabii ki dikkat edeceksiniz. Mesela iştahınızda kapanma görüyorsanız bazı kişilerde mesela diyet listesi hiç istemiyorlar. Ki bende de öyle olmuştu. Beni doktor arkadaşlar seansa aldı. Daha sonrasında dedi bana diyet listesi falan vermediler. Dediler ki karbonhidrat, şeker yemeyeceksin.
Peki o diyeti mesela biorezonansa e, zayıflamaya başvurmadan önce siz daha önce başka diyetler denemiş miydiniz?
Hı hı. Hı hı. Çok, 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 çok.
Ha, verememiş miydiniz?
Hayır. Çünkü benim insülin direncim vardı. İnsülin direnci, <laughs> insülin direncim olduğu için ben kilo veremiyordum.
Hoş, aramıza hoş geldiniz.
Beni durduran şey oymuş. Biorezonansta insülin direnci ortadan kalktığı zaman bu sefer çok kolay kilo vermeye başladım. İnanılmaz rahatım. Hatta kırk günde on beş kilo gerçekten ciddi bir kilo. Hani çok ciddi bir kilo.
Çok ciddi bir kilo. Peki biorezonans yöntemiyle bugüne kadar kilo veren danışanlarınız en az ve en çok kaç kilo verdiler?
Ee, mesela ideal kiloya yakın olan kişiler varsa bir ayda yirmi yedi kilo fazlası var. Hı hı. yirmi gün, bir ay bizim için yeterli. Arasını hedefliyorum kişilerde. Ve gerçekten şu anki gelen kişilerde de baktığımda gerçekten o kadar mutlu oluyorum ki. Onlar kilo verdikçe ben mutlu oluyorum.
Yardımcı olan faktörler bunlar.
<laughs> Yardımcı olan.
Destek oluyor, yardımcı oluyor.
Evet, evet, evet.
Önemli bir şey çünkü. Neden? Çünkü tek başınıza diyet yaptığınız zaman e, sağlıklı beslenmek tabii ki çok önemli ama bazen insan gerçekten çok gergin olabiliyor.
Hı hı.
İşte bu tür yöntemler destekleyici, e, kombine yöntemler hep bunlar.
Evet. Sakin, evet. Hı hı.
Yani e, destek aldığımız zaman e, daha kolay e, kilomuzu vermeye yardımcı oluyor.
Hı hı.
E, peki hızlı kilo vermenin, hızlı verdiriyorsunuz çünkü.
Hı hı. Evet.
Vücuda bir zararı olmaz mı?
Nur Hanım, moral ve motivasyonunu yüksek tutmak istiyorsa bir kişi, hani nasıl böyle hmm, bir yarışa girersiniz, hızlı olmanız gerekir ya. Hani onun için de uzun zaman çalışmanız lazımdır.
Hı hı.
Hani bu hedefe ulaşmak için ne kadar kısa sürede ulaşırsanız o kadar çok başarılı olacaksınız ve moral motivasyonunuz çok yükselecek.
Bu da bir zincir gibi galiba, değil mi?
Halka, evet evet halka.
Evet. Ee, program başında Doktor Ümit Aktaş dedi ki hastalıkların temelini mutsuzluklar oluşturuyor. E kilon varsa mutsuz oluyorsun.
Evet, evet, evet.
Bu acayip bir kısır döngü aslında.
Mutsuz oluyorsun. Hı hı. Evet, evet. Hani burada da mesela kişi kilo veremiyor, kabızlık problemi var. Kişi, kişi kilo veremiyor, stres kaynaklı. Strese girdiği zaman kilo e, yemek yemeğe kendini alıyor. Hani hepsi bir zincir. Hani düzelttiğimiz zaman hepsini düzeltmek lazım. Sadece diyet listesi verip değil de hepsi hastalıklara tabii ki uygulanır.
Müthiş. Her yaşa uygulanabiliyor mu peki?
Her yaş.
Müthiş, müthiş.
Çocuklar falan da.
Şimdi diyebilirsiniz benim genel bir kilom yok, şöyle bölgesel kilom var ama eşleri götürüyoruz Serengül Hanım'a.
Evet.
Çünkü niye pamuk gibi oluyorlar, <laughs> sinir falan her şey yatışıyor.
Ee, bu bahsettiğiniz bir yönteminiz var sizin. Amino Magic.
Evet, evet, evet.
Doğru söyledim mi? Bu sadece bölgesel e, zayıflamaya yardımcı oluyor.
Bölgesel, evet, evet, evet. Hı hı.
Bu nasıl bir uygulama?
Bu nasıl bir uygulama? Özellikle amino asitler nedir? Proteinlerin en küçük yapı taşı. Amino asitler bizim neyimizi sağlar? Bir diyete giren bir kişide özellikle diyoruz ya protein ağırlıklı beslenin, protein. Protein ne yapar? O amino asitlerin yağ tabakalarının çabuk parçalanmasını sağlar. İşte amino Magic uygulamasında da bunu yapıyoruz. Yağların hızlı bir şekilde kalıplaşan yağ tabaka. Nur Hanım, bu göbek çevresi olabilir, basen olabilir, kol olabilir. Çünkü bazen kalıplaşan yağ tabakalarını götürebilmek için ya çok e, spor yapmanız lazım, ağır sporlar yapmanız lazım, e, sürekli efor sarf etmeniz lazım.
Müthiş.
Çünkü herkesin e, yaşam koşulları da buna uygun değil. Spor yapamıyoruz, e, o eforu sarf edemeyecek durumda olabiliriz. İşte bu kişilere de uygun olan yöntemlerden birisi de amino Magic uygulaması. Amino asitler e, vücutta hızlı bir şekilde yağ yakımını sağlıyor. Biz de bunun hızlı bir şekilde yağ yakımını sağlayıp o bölgeyi inceltmeyi sağlıyoruz.
Ne kadar mesela, mesela göbek çevresi ve kalça basen e, kaç hafta veriyorsunuz incelmeye yardımcı olmak için?
E, genelde toplam sekiz uygulama veriyoruz. E, bir ay içerisinde ya da iki ay içerisinde bu uygulamayı bitirmesi lazım.
Hı hı.
O süre zarfı içerisinde hem güzel bir diyet listesi hazırlıyoruz. Hem diyet hem bu işlemle birlikte e, bir paket olmuş oluyor ve e, zayıflamayı hızlandırıyor.
Hı hı.
İlk seanstan itibaren sekiz ila...
E, bu incelme meselesi çok önemli. Son günlerde aralıklı oruç hepimiz yapıyoruz, deniyoruz, kilo veremiyoruz, hayata küsüyoruz vesaire bilmem ne.
Evet.
Bu bahsettiğiniz biorezonans yöntemiyle siz hem e, bizim kolay kilo vermemize yardımcı oluyorsunuz.
Hı hı. Evet.
Kilo verirken de aslında e, psikolojik e, bunalıma girenler oluyor, ne bileyim mutsuz olanlar oluyor.
Hı hı. Evet.
O psikolojiyi de yükseltiyorsunuz.
Kesinlikle, kesinlikle.
Bu çok güzel bir şey.
Çok iyi. Hı hı.
E, dolayısıyla kişi ne yapıyor?
Saldırmıyor, rahat rahat kilosunu veriyor.
Değil mi?
Evet, hedef kilosu o kıyafete girmekse ona girsin. <laughs> Mutlu olsunlar insanlar.
Evet, aslında hayatın hayatın temeli mutlulukla başlıyor.
Hep mutlu olsun ya. Evet, mutlulukla başlıyor.
Bir de tabii kilo vermeye yardımcı e, olan bu biorezonans yöntemi sadece kilo vermeye değil, aynı zamanda psikolojinin de düzelmesine yardımcı oluyor.
Hı hı. Evet, evet. Hı hı. Çünkü şu an insanlara baktığım zaman Nur Hanım bir rekabet halindeler, bir koşturma, bir birilerine yetişme, sosyal medya gerçekten bunu sağladı yani.
Ne yapalım?
Yani
Ayakta kalma, hayatta kalma mücadelesi.
<laughs> evet ama şey e, bence biraz şükredip Olan elinizdeki olan nimetlere şükredip.
Şükretmek önemli tabii.
Evet, yolumuza bakalım ya. Hiç kimse başkasının hayatı hiç sizi ilgilendirmesin.
Ne güzel hamilesiniz ama kilolarınızı dert etmiyorsunuz.
<laughs>
Ne güzel bir dinginlik var. Nasılsa biorezonans var diyor.
Evet evet zaten <laughs> Deniz, asil deniz.
İsmini ne koyacaksınız? Deniz. Allah ne derler? İsmiyle müsemma olsun. Ee, ömürlü olsun inşallah.
Amin inşallah. Amin.
Buradan hanımlara ve beylere nasıl seslenmek istersiniz?
Ee, nasıl seslenelim? Yani hiç dert, sıkıntı etmesinler kendilerine. Rahat olsunlar.
O iş bizde diyorsunuz, kilo işi.
Ee, şöyle şöyle diyorum Nur Hanım. Allah öyle bir evren yaratmış ki hepsinin bir karşılığı var. Hani deva, şif, dertsiz bir dert de yok.
Şüphesiz.
Hani hemen şeyini bulursun, çözümünü.
Dermansız bir dert yok, doğru.
Evet. Ve hani e, yediğiniz ne varsa, hani bunu da deyin ki biz, biz bunu yapamıyoruz. Hayır hayır. İnanın her şeyi o kadar kolaylıkla yapacağınız yöntemleri Allah bize vermiş. Sadece evrenin sinyallerinden yararlanalım.
Evet, evren bir sinyal gönderiyor bugün size, biorezonans sinyalini.
Evet.
<laughs> Lütfen onu değerlendirin çünkü biorezonans yöntemiyle kilo vermenize yardımcı olacak güzel bir uygulama. Denemek isteyenler Serengül Şahin Algan e, bize anlattı tek tek, biorezonans uzmanı. Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Sağ olun. Sizi böyle ayakta tuttuk vallahi, hakkınızı helal edin.
Biz teşekkür ederim. Yok, ayakta durmak daha güzel.
Peki.
Oturarak konuşmak daha zor oluyor.
Çok teşekkür ederim.
<laughs> Rica ederim.
Ayaklarınıza sağlık. Ne kadar da pozitif, ne kadar cana yakın, ne kadar sıcak değil mi?
Sağ olun. Siz öylesiniz.
Çok teşekkür ediyorum.
Siz öylesiniz, inanın.
Çok mersi.